Şimdi bu soru ardışık tek doğal sayılarının içeren bir soru. Bu sorular hatırlarsanız ardışık tek doğal sayılarda bir, üç, beş şeklinde giden iki, iki artan sayılardır. Şimdi A, B, C sayılarının ne olduğunu bilemem. Ama bildiğim bir tek şey var. Buradaki sayı C ise B sayısı C'nin iki fazlası olacak. Yani buradaki sayı C'nin iki fazlası olması gerekir. A sayısı ise C artı ikinin iki fazlası olması lazım. O zaman C artı dört olması gerekiyor. Yani A sayısı B sayısı yerine C artı dört, C artı iki, C şeklindeki sayılardan ibaret olduğunu söyledim. Daha sonra C'den A'yı çıkartacağız. C'den A'yı çıkarttığım zaman C artı dörtten C'yi çıkarttığımızda geriye sadece dört kalır. Burada ise B'den C'yi çıkartmamı istiyor. B yok artık. Yani C artı iki var. C artı ikiden C'yi çıkarttığım zaman burada sadece iki kalacak. Burada toplamı olduğu için birbirini götürmeyecek. Ama tek bilinmeyen yani C'ye dönüştürmem gerekiyor. A sayısının yerine artık C artı dört var. Bir tane daha C var. O zaman buradaki ifade ise iki C artı dört olacak. Şimdi işleme bakarken e, dördün karesini almam lazım. Öncelikle on altı yapıyor. on altı ile iki tane iki C artı dördün işleme girdiği zaman sonucu yüz on altı yapıyor. on altıyı işlemin sağ tarafına attığım zaman iki tane iki C artı dört ifadesi yüz yapacak. E, hangi sayının iki katı yüz yapar? Hiç parantez içinde dağıtmıyorum. O zaman parantezin içindeki kısım elli olması lazım. Yani iki C artı dört elliye eşit ise artı dört karşıya eksi dört diye gidecektir. O zaman iki C kırk altı yapar. Her tarafı da ikiye böldüğümüz takdirde C ifadesini yirmi üç olarak bulmuş olurum. Ama dikkat, soru benden C'yi istemiyor. B'yi istiyor. B dediğimiz ifade de C artı iki olduğundan dolayı B ifadesini yirmi beş olarak bulmuş olurum. Yani doğru cevabımız C şıkkı oluyor.